Nasıl Hasan? Bir şeyler var mı?
Ne olacak? Boşuna burada bekliyoruz. Hiç kimsenin bir şey yapacağı yok.
Sen bilmen oğul, tetik olmak iyidir. Sen var yat, ben tutacağım nöbeti. Hasan neredesin? Dayan Hasan!
Kıyasıya ateş etme. Elini kana boyayacaksın.
Geç şuradan be! Onlar sana leplepi mi atıyorlar?
Dönelim artık.
Mecburen döneceğiz. Kaçırdık herifle. Neyse, yarın sabah olsun da ben onlara gösteririm. Şimdi dönelim de yaptıkları hainlikleri bir görelim.
Buldum, burada koşun.
Arkadaşlar yürüyün, alp başına gidelim. Osman'ı Orada buluruz. Yürüyün! Onun işi bu, yürüyün!
Bak onbaşın ne ettiler bana. Düpedüz kundakçılık bu. Düşmanlar etmez bunu bana. Bir de bunlar konşu ölecekler.
Olacağı buydu. Allah vere de kan filan çıkmış olmasa.
Hevaya birkaç çiğte sıktın o kadar.
Eğer gece bir vukuat çıkardıysan yandın demektir. Kendini avda mı sanıyorsun sen?
Onlar da bana ateş etti.
Sen kovaladın ki onlar da etti. Şikayetini kanun yoluyla yapmalısın. Ben bir şey olduğunu anlamıştım. Muhakkak vukuat var. Siz eve gidin, gelin benimle!
Savcı bey, maktul Grad tüfeği kurşunu ile vurulmuş. Kurşun kürek kemiğinden girip göğüs boşluğundan çıkmış. Cesedi gömebilirsiniz.
Teşekkür ederim doktor bey. Komutanım, maktulü ailesine teslim edebilirsiniz.
Peki efendim.
Buradaki sorgu bitmiştir. Sanıkları lütfen ilçe merkezine sevk edin.
Baş üstüne efendim.
Sağ olun.
Şimdi kulağını aç da beni dine. Candırmalar duymasın diye yavaş sesle konuşacaksın. Eğer ben içeri girersen halımız çok fena olur. Gıra benim elimde dersen sen işler kökten hallolu.
Ben sana öyle ateş etme demiştim. Sen beni dinemedin. Bak şimdi elin kana bulandı. Yazık değil mi Veli Sarı'ya? Durup dururken bir cana kıydın.
Bırak şimdi nasihat vermeye de beni dine. Senin yaşın küçük. Sana verecekleri ceza az olur. Sen mapıstayken ben Bahar'a bakarım. Sen mapısa girersen ben mallarımıza sahip çıkarım.
Bak şimdi de mapusa girmekten korkuyorsun. Bunu önceden düşüneydin. Sana öyle ateş etme dedim.
Ben mapısa girmekten korkmam. Hem de bana çok uzun ceza verirler. Suçu sen üzerine alırsan sana çok az mapislik verirler. Gençsin, şunun şuresinde ne kadar yatarsın. Çıktığın zaman mapısa girdiğini anlamazsın bile. Hem sen benden küçüksün, bu işlere ben senden daha iyi düşünürüm. Büyükler ne derse oğlu.
Büyüğüm olmasına büyüksün emme, bu işte yanlış hareket ettin.